Merhaba Cemil Hocam, biz Bilim Yaşam Anadolu ve Fen Lisesi Sosyal Bilimler Kulübü öğrencileri olarak röportajımıza başlamadan önce kendimizi tanıtmak isteriz. Ben Burak Töngür, 9. sınıfından.
Ben de Melis Karasu 9C sınıfından. Hocam röportajımıza başlamadan önce nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. İsterseniz ben de kendimi tanıtayım mı? Ben de Cemil İmamoğlu.
Tabii.
<laughs> Sevgili Burak, sevgili Melis hoş geldiniz. Bu röportajınız için çok memnun oldum. Sorularınızı heyecanla bekliyorum.
Teşekkürler. O zaman ben başlamadan önce konuşmamıza konuyu söyleyeyim. Ne hakkında konuşacağımızı.
Hı hı.
Eğitimin önemi ve eğitimde kız çocukları. Eğer siz de hazırsanız ben de başlıyorum ilk sorumla.
Tabii ki.
Eğitimin bir ülkenin ekonomik ve sosyal gelişimine katkısı hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi eğitimin bir ülkenin sosyoekonomik gelişmesine katkısını şöyle bir simüle edelim. Dünyaya bakalım, dünyadaki ülkelere bakalım. Dünyada bazı ülkeler var, sosyal olarak hem gelişmiş, sürekli teknoloji üretiyor, sürekli sanayisiyle ürettiklerini birileri üretim yapıyor, birileri de tüketim yapıyor. Biz ülke olarak önce buna karar vermemiz lazım. Biz hangi tarafta olmamız lazım? Üreten tarafta mı, tüketen tarafta mı? Peki bu üretimin paydaşı olmak için ne yapmak lazım? Bu ülkeler birdenbire üreten hale nasıl geldiler? Buna bakmak lazım. Buradaki temel mesele eğitim. Eğitimle beraber sosyal ve ekonomik gelişme peşinden geliyor.
Sizce gelecekte eğitim nasıl bir dönüşüm geçirecek? Teknoloji bu süreci nasıl etkileyecek?
Şimdi sevgili Burak, son zamanlarda eğitim konuşulduğunda yanında kurulan kelimelerden birisi yapay zeka. Yapay zekasız neredeyse eğitim kelimesi, cümlesi kurulamıyor. Şimdi burada baktığımızda yapay zekanın eğitimi nasıl değiştirdiğine, yönlendirdiğine dair şöyle yapalım. Siz de öğrencisiniz. Eskiden bize araştırma ödevleri verilirdi, kompozisyon ödevleri verilirdi, birçok ödevler verilirdi. Şimdi neredeyse yapay zeka ödev meselesini ne yapıyor? Çöpe atıyor. Çünkü bütün çocuklar ödevlerini yapay zekaya yaptırabiliyor. Dolayısıyla ödev üzerinden bir motivasyon oluşturmak değil, öğrencilerimize ve çocuklarımıza bir içsel motivasyon oluşturmak zorundayız. Çocuklarımızı ödev üzerinden denetlemek değil, onlara verdiğimiz bir gelecek hedefi ve içsel motivasyonla onları geliştirecek noktaya getirmemiz lazım bir. Bir sonraki de ne? Artık yine teknolojiden dolayı bizim bilgiye ulaşımımız çok hızlı. Artık saniyeler değil milisaniyelere düşmüş durumda. Dolayısıyla mesela şöyle düşünün, bir hukuk öğrencisi eskiden neydi?
Binlerce sayfalık kitapları ezberleyip o sınavlara giriyordu. Neden? Bir hukukçunun bunları bilmesi, hakim olması ve ona sorulduğunda bunlarla ilgili son derece hızlı cevaplaması gerekiyordu. Şimdi böyle bir şeye gerek var mı? Bilgiye artık herkes çok hızlı ulaşabiliyor. Dolayısıyla bizim nasıl bir birey ortaya çıkarmamız lazım eğitimle beraber? Bu bilgiyi nasıl işleyeceğini ve karşı tarafla doğru ve bir vicdanlı bir iletişim kuracak bireyleri geliştirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla aslında bence önümüzdeki çağın sırrı bu iki kelimede. Vicdanlı birey ve iletişimi yüksek birey.
O zaman ben bir sonraki soruma geçiyorum. Eğitimin birey ve toplum için önemi hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şöyle düşünelim, bir insan vücudunu düşünelim. Milyonlarca hücreden oluşuyor. Toplumda dediğimiz milyonlarca bireyden oluşuyor. Bir toplumun kaliteli ve gelişmiş toplum haline dönüşmesi için kaliteli ve gelişmiş eğitimli bireyler oluşturmamız lazım. Eğitimli bireyler o toplumu daha yaşanılası, daha güzel bir ülke haline getiriyor. Daha güzel ülkede dışarıdan daha kaliteli nüfus göçü alabiliyor. Ya da siz yaşanılası bir ülke haline gelemediyseniz maalesef eğitimli, gelişmiş bireylerinizi beyin göçü olarak daha gelişmiş ülkelere veriyoruz. Dolayısıyla burada aslında bir şey var. Kırılması gereken bir çember var. Bu çemberi kırdığınızda hem toplum çok gelişiyor hem de bireyler gelişmiş oluyor.
Sizce Cemil Hocam, iyi bir eğitim sistemi için neler gereklidir?
Bence iyi bir eğitim sisteminin temel direği iyi yetişmiş, iyi eğitim almış, iyi öğretmenler. Çocuğu gerçekten gören, onun ihtiyaçlarını gören, onun ihtiyaçlarına göre onun hedeflerine beraber ona rehberlik yapan iyi öğretmenleri gerekiyor. Bu bir. Bir ikincisi, iyi eğitimden bizim artık şunu sadece akademik eğitimi anlamamamız gerekiyor. Eğitimin birçok paydaşı var. Bunların sosyal gelişim, spor aktiviteleri, sanatla gelişim gibi diğer boyutlarında muhakkak eğitimin bir parçası haline getirmemiz lazım. Biz yıllarca sadece iyi eğitim denilince test kitaplarıyla test çözen bir öğrencilikten gelen bir kuşak olarak, bunun acısını çeken bir öğrenci ve kuşak olarak geldiğim eğitimin kurumunun başına sosyal olarak bir çocuğu geliştirecek birçok şey katmaya çalıştım. Bunun da iyi bir eğitimin çok önemli bir parçası olduğunu düşünüyorum.
Hocam ben bir sonraki soruma geçiyorum. Kız çocuklarının eğitimi toplumsal kalkınma açısından sizce neden bu kadar önemli?
Bence neden bu kadar önemli? Şimdi ben kadın erkek eşitliğine bir kere inanıyorum. Ama kadınların erkeklere göre büyük eşit olduğu birçok alan var.
Bunlar ne? Kadını kattığınız ortamda barış artıyor, hoşgörü artıyor, yaratıcılık artıyor. Bunun gibi estetik artıyor. Bunun gibi birçok şey artıyor. Siz toplumsal hayattan kadını çektikçe orası daha renksiz, daha neşesiz, daha keyifsiz bir hale geliyor. Dolayısıyla toplumsal hayata kadının daha çok yer alması için ne yapmamız lazım? Onu bu toplumsal hayatın bir parçası haline getirmemiz için daha çok eğitmemiz lazım. Yani bu kadar üstün oldukları, genetik olarak üstün oldukları özelliklerinden biz bağımsız kalıp onları eğitmeden, evin içine tıkarak ondan sonra renksiz bir toplum haline geldiğimizde biz o ülkeyi nasıl bir mutlu bir ülke haline getirebiliriz? Şöyle bir bakalım. Dünyada ilk 10 gitmeniz ve orada yaşamanız gereken ülke olarak sayın desek, dünyanın her yerinde sayın desek, acaba burada parametreler bize neyi gösteriyor, neyi işaret ediyor? Yani ipuçlarını aldığımızda bu ipuçları bize zaten gidecek yolu, haritayı veriyor. Zaten bu haritayı ve gidecek yolu da bize Mustafa Kemal vermiş.
Sizce Cemil Hocam, eğitimde fırsat eşitliğini arttırmak için sizce devletler ve özel kuruluşlar neler yapmalı?
Şimdi ben çocukluğuma gideyim. 80'li yıllar, 5-6 yaşındayım. O zaman bu ülkede özellikle kadınlar için okuma yazma kursları düzenliyordu. Maalesef belki de 80'li yıllarda Türkiye'de okuma yazmayı bilme oranı %70-75'lerdeydi. Yani bu çok %25'i toplumunun okuma yazma bilmediğini düşünüyorsunuz ama bu daha çok kim bilmiyor burada okuma yazmayı? Kadınlar bilmiyor. Kadınları okula göndermemişler. Sonra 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 artık okuma yazmayı aşmışız ama yine eğitim konusunda geride kalmışız. Gelelim fırsat eşitliğine. Yani Türkiye'nin doğusundan batısına bütün çocukların aynı eğitimi, aynı fırsatı alıyor olması lazım. Peki bunun için ne yapmak lazım? Bunun en önemli ihtiyaç olduğunu bütün toplumun yöneticilerinin her hücrelerine kadar hissetmesi lazım. Hissettirilmesi lazım. Toplumun yöneticilerinin bunu hissetmesi için ne gerekiyor? Toplumun bunu talep etmesi gerekiyor. Kardeşim, ben bu ülkenin her köşesindeki çocuklar için en iyi eğitim istiyorum. Bir kere bizim bunu her gelen yöneticiye, her gelen siyasetçiye bir daha bir daha söylememiz gerekiyor. Bir ülkenin en büyük gelişmişlik endeksi, en önemli özelliği eğitimli nüfusudur. Bu eğitimli nüfusunun da bu seviyeye ulaşması için ülkenin dört bir yanında eğitim seferberliği oluşturmak lazım ve bunu birinci önceliği almak lazım. Ama tekrar söyleyeyim, bunun olması için ne yapmak lazım? Toplumun her bireyinin bunu bir daha bir daha talep etmesi, istemesi lazım.
Hocam sonraki sorumuz, üniversite mezunu olup işsiz kalanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Üniversite diploması önemini yitirdi mi?
Böyle bir dertlendim, sıkıntıya girdim. Şimdi siz bizim okulumuzda 9. sınıf öğrencilerisiniz. Biz geçenlerde sizinle bir seminer yaptık. Her birinize birer tane kağıt dağıttım. Dedim ki ileride üniversiteden mezun olduğunuzu düşünün. Mezun oldun, herhangi bir işe başvurduğunuzda sizden ne isteyecekler? CV.
Evet.
Türkçesi bunun ne? Özgeçmiş. Sizden bir özgeçmiş isteyecekler. Peki bu özgeçmiş ne anlatıyor?
Daha önce yaptığımız meslekler.
O diplomayı alana kadar barındırdığınız, hatta yaptığınız meslekler demeyelim, ilk başvurunuz olabilir. Daha üniversite yeni bitir ilk başvuru. O zamana kadar ki biriktirdikleriniz. Peki ne zaman biriktiriyoruz biz bunları? İşte tam şu andan itibaren. Şimdi biz ne dedik size verdiğimiz kağıtlarla beraber? Şu andan itibaren biz bir öz gelecek oluşturuyoruz. Şu anda okuduğunuz kitaplar, katıldığınız seminerler, gittiğiniz sergiler, çaldığınız bir enstrüman, çok iyi konuştuğunuz bir yabancı dil ya da ikinci yabancı dil. Efendim yazın çalıştığınız, yaptığınız stajlar gibi bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve üniversiteden bitirdiğiniz anda bunların hepsi bir diplomadan fazlası oluyor. Ya da kusura bakmayın hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece hedeflediğiniz bir diploma oluyor ve elinizde bir kuru diplomayla gidip bir yere başvuruyorsunuz. İşte maalesef o diplomanın maalesef şu anki yaşadığımız toplumda bir karşılığı yok kardeşim. Şimdiden size bunun kötü haberini vermiş olayım. Ne zaman karşılığı olacak? Anahtarı da az önce verdim. Şu andan itibaren biriktirdiklerinizle. Onun için bugünkü yaptığımız aslında bu sizinle beraber bu röportaj bile bir eğitimin bir parçası. Bu eğitimin parçası olarak buradan bir farkındalıkla çıkıp cebinize bir takım şeyleri koyup akşam evet Cemil Hocam söylemişti, benim daha çok kitap okumam lazım. Evet benim daha iyi İngilizce konuşmam lazım. Evet yazın boş duramam. Etrafımdan rica edip bir yerde staj çalışması yapabilirim. Evet ya bu gitarımı bir köşeye koymuştum ama sanki bunu çalsam beni daha sosyal bir insan yapacak gibi gibi şeyleri biriktirdiğinizde hiç korkmayın çocuklar. Hiç korkmayın. Zaten herkes bu bahsettiğim özellikleri taşıyan kendine sosyal gelişmiş çalışma arkadaşları arıyor. Hiç korkmayın. Ama sadece bir diplomayla gidiyorsanız da geçmiş olsun.
Sizce kadınların bir iş sahibi olması erkeklerin bir iş sahibi olmasından daha mı önemlidir hocam?
Bence çok önemli. Kadınların iş sahibi çok olması önemli ve toplumun önüne başarılı, girişimci kadın rol modellerini koymamız lazım. O başarılı girişimci kadın rol modelleri de yeni genç kızlarımıza rol model olmalı ve onların o başarısından ilham alarak çok çalışıp onlar gibi olmak için kendilerini yetiştirmeleri gerekiyor.
Biz de katılıyoruz hocam. Teşekkür ederiz.
Hocam bu konuda haklı olduğunuzu düşünüyorum. Çünkü söylediğiniz rol model konusunda gerçekten haklısınız. Mesela şu anda evde oturan bir kadın varsa atıyorum herhangi bir televizyon reklamında bir kadının oyunculuk yaptığını görüp buna özenebilir. Yeteneği varsa herhangi bir ajansta yürüyüp yoluna devam edebilir. O yüzden.
Ya da şöyle düşünelim. Mesela bugün toplumun önüne sokulan, gözüne sokulan rol modeller kimler? Yani atıyorum bir influencer. Yani küçümsemek için söylemiyorum bunu. YouTuber falan. Ama oysa ki bizim gerçekten bir bakıyorsunuz çok genç bir kadın, 30, daha henüz 30'lu yaşlarda çok uluslu bir şirketin Orta Doğu operasyonunu yönetiyor. Yani milyarlarca dolarlık operasyonu yöneten 30 yaşında bir genç kadın. Bizim daha çok bunlara duymaya, bunları örnek almaya, onların başarı hikayesindeki ayak izlerini takip etmeye ihtiyacımız var.
Evet Cemil Hocam, bu güzel sohbetimizin ardından teşekkür ederiz hocam. Röportajımız çok güzel geçti. Sizin katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Evet hocam, biz de buradan çıktıktan sonra cebimize çok fazla şey koyacağız. Bu güzel sohbet için size teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Benim için bugünü güzelleştirdiniz. Bu röportaj kıymetli, bir dijital hafıza daha edindirdik. Ama bugün benim için önemli olan bir şey daha var. Sizin gibi iki pırıl pırıl gence bir daha dokunmuş oldum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok, çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.